Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Hecarim oynuyoruz. İlk eklenti Ruh sömürüsü çıktı. Hocam ne oluyor öyle chatte hemen? Hız ver reis. Bam! Şöyle bir koydum. Oğlum bayağı bir koyduk ettik de. Bayağı yiyorum gibi yemiyorum gibi de. Tamam, indirdik şöyle bir kafaya. Hızımı aldım, taraya koyacağım. Derken flash attı lavuk. Okey. Seraphine <laughs> kafaya indirdi. Kanka bunun nasıl canı full hala ya? Kafasına indirdim ben bunu. Abi böyle can basma mı olur? Tarık'ı keser miyiz? Aa, Tarık öldü. So help me. Hız ver, hız ver, hız ver. Açtım. Adamsın. Vur kanka cana, vur vur vur. Bu lavuğu nasıl keseceğiz bilmiyorum ya. Kanka şöyle dışarı doğru ittirdim de ben öldüm. <laughs> Adam ölmüyor kanka. Semavi beden Seraphine mi olur?
Bak ente.
Enti ya ilkellerde.
Harbi şu yaşattı ya.
Vallahi ölmüyor lan. Kafasına kule indiriyorum. Adam full can geziyor. Okey, kata geldi. Sarar. Zaten biz kata gelsin diye Ambessa'ya gittik arkadaşlar. Biz nereye gitsek tersine çıktığı için. Gelme istemem. Bırak öyle. Hop bir koydum şuna kanka. Kertenkele vs at. Kertenkele yanlış insana gidiyorsun. Bak bana geleceğim birader. Şu cana doğru koşuyoruz. Allah kafa atayım şöyle kardeşim. Oğlum canı alsaymışım keşke lan. Sen canı al diye bekledim de Renekton vurmadı sana, gitti. Kombolattık bombayı.
Biliyor musun?
Enti enti enti. Keşke canı alsaymışım enti. Orada kaçarsın gibi. Renekton'u bir kesersen ölmeme ihtimalin de var derken lavuk ne yaptı be?
O o
Kanka. <laughs> Kötü şeyler yaptı sana. Hocam rizikocu çıktı.
Neyse.
Misler misi yapıştırdım. Artık döşemeli haydare geliyor. Hadi bismillah.
Abi deme öyle ya bu Riven'ı. <chuckles>
Doğru diyor.
Patlattım.
Süper.
Başka yolu yok.
Kanka bir girdim şöyle karambole. Şunu bir sanlayabilsek. Lavuk nasıl hasar atıyor kanka?
Hem hasar atıyor hem hasar yemiyor abi işte.
Evet evet evet, saçmalık.
Soraka Soraka abi.
Kanka cana koşabilirim buradan bir. Koşuyorum.
Koşalım abi gel.
Koşuyorum. Kaçıyorum şöyle bir.
Ben aldım.
Hız alıp geliyorum. Lan. Geri git lan. Aa, öteki ayrı kaldı.
Ya ben bir vuruyorum ya. Bombaların içinde gezinmece. Lan öteki canımı alıyor lavuk. Aa, tatsız oldu.
Hı hı. Ultim var.
Okey.
Öldü Soraka.
<laughs> Çok iyi. Tamam, ultine güveniyorum. Rahat oynuyorum. Can alıyorum. Aldım. Lavuğu bir korkuttum. Şöyle bir de dışarı ittim.
Çok iyi.
Tamam. Vur la bana, vur lan bir Riven. Lan vur lan. Of.
Tamam.
Okey to.
<chuckles>
<laughs> Bir an vurmayacak mı? İkimiz birden öleceğiz sandım biliyor musun?
<chuckles>
VP kanka bu arada 1K para almış.
Çok iyi bu arada bu level'da.
Evet. Şimdi ne yapmalıyız? Ver baba hızı. Ver baba hızı. Bam! Çok hızlı girdim de. Yusuf ben öldüm. Aa, adamsın. Biraz fazla vuruyorlar abi. Can alıp geliyorum kanka. Zed'e bir çaksam ölür mü diyeceğim de.
Burada. Oy.
Lan nasıl bana düşüyor? Ultiyle giriyorum. Ya kanka dedim ki ulti Q ile bunu kafasına indiririm. Benim kafama düştü kule. Anlıyorum. Evet yani.
TP'sini yok edeceğim ya.
TP'yi mi?
Hmm.
<laughs> Niye lan oldu?
Girmeye çalıştım, giremedim. Yanından geçsek zorla alıyor pezevenk.
Arkadaşlar sponsorumuz Hesap.com.tr ile sizler de LoL RP'lerinizi daha uygun fiyatlı ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Hem TR için hem de West için uygun fiyatlı RP'ler bulunmakta. Eğer sitede kayıtlı değilseniz aşağıdaki linkten kayıt olduktan sonra sitede bulunan çekilişlerden de faydalanmayı unutmayın. Siteye geliyorsunuz, ekranda herhangi bir yayıncıyı takip ettikten sonra çekilişe katıl demeniz yeterli. Arkadaşlar sitede sadece LoL değil diğer oyunlarında bir sürü ürünü var. Onlara da göz atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir dakika, bana dehşet salan kainat çifti silah çıkmış. Çifti silahla para kasar mıyım acaba? Bana şu an mücevherli mi denesem ya?
Hmm.
Dur bakayım.
Dene.
Ölümcül tempo yenilmez var. Bu bir dursun. Eylül rolledim.
Yenilmez alınır.
Aa, mistik var lan.
Aa, yapıştır pervane hecarim.
Pervane artı rizikolu. Ona avradını.
Oy.
Let's fucking go diyoruz. Mücevherliği yemişim.
Benim hareket hızım da geldi şimdi sana. Üf.
Oo, sen bir uçursana babuş.
Bir de level vereyim bize.
Darius gel lan. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum harbi çok hızlıyız lan. Dur Gentleman çıksın da alayım şunları. Bunlara birlikte girersek sıkıntı olur. Oha ne hızlı vuruyorum lan.
Nesin be moruk? Q'm artık sınırsız olabilir mi? Hah. Abi. Q'm sınırsız değil lan. Riziko biraz tırt çıktı. Senin ulti vardır. Aynen. Kaç sen bir. Sana da ulti çakacak lavuk. Ananı avradını.
Bir yandan sen çiçek. Çok iyi. Döversin.
Bunu tekken dövebilirim de. Darius işi bozuyor ya. Hız alayım da dur koşarak gideyim şunu.
Hiç bana gelmeyi deneme bile abi ya.
Denemeyeyim mi?
Alan dışıyım.
Çok mu alan dışısın?
Şuradayım.
Bayağı dışıymışsın lan abi.
2v1 Eka. Üstte can çıkıyor.
Çok zor be kanka. Baksana lavuğun daha ultisi duruyor mu yalnız?
Geldim.
1500 gold kasmışım. Mistik işe yarıyor da.
Güzel.
Şey lazım ya bana. Ay taşı. Çıkaracağım onu.
Hmm.
Ne oldu? Hop. Ya bu lavuğa vuramıyoruz ki ya. İyisin. Teemo'ya bir uçar mıyım? Ultiyle. Vur lan. Hah. Uf bir dakika abi. Hızımı aldım İso. Gel bakalım Kemile kardeş.
<chuckles>
O en son teslim oldu anasını satayım.
<chuckles> Nasıl bu ya?
O ne lan, tek attın Teemo mantarını.
Kanka tek vuruşluk şey vardı. <laughs> O yüzden.
Hı hı.
Hop zırt delme hareket hızı cam boyut hocam. Hareket hızını bir kökleyiverdim. 4000 gold'um var. Lütfen ay taşı. Deniyorum. Exok, Gargoyle. Ananı satayım. Ne geldi bak.
Oy.
Oo! <laughs> Bu ne? Oğlum 1400 hıza çıkıyorum lan. Şu an bak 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 Q'ya bak. Bu ne lan?
Pervane Hecarim.
Bana acil mutlak sömürü lazımmış. Malphite Ornn. Ne yapayım? Direkt kafa atayım mı?
Malphite AP.
Ona satayım. Öf. Kardeş köyü açana kadar biraz direnelim. Bundan sonrası zaten W'm sınırsız olacağı için ölmem. Bir dakika bir dakika. Yalnız bir şey söyleyeyim. Yürüyeyim lan bir. Heh. Değil mi? Şeyim de yavaşlıyor. O kadar lavuklar tank ki. Malphite öl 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 öl. Malphite öldü sıra bunda. <laughs> Q spamlıyorum kanka. Oğlum bizim 1600 riziko kasmışız. 1900. Aslında kaldırtalım mı?
Ben ölürüm bir de. Diyeceğim de ultim geliyor.
Ya ben keserim her türlü. Sen ölsen de problem değil şu an. Baksana kanka 2200 falan riziko kastık.
<chuckles>
Oğlum uçuyoruz lan. <laughs> Yusuf senin seçme hakkını elinden almışız kanka. Ne istiyorsun?
Evet.
Oğlum buza bak lan. Yetişemiyorsun arkadan.
<chuckles> Aradaki bağ açılıyor.
<laughs> Talon mu ya? İlk vuruş hep biz atıyoruz.
Şey de LB de olur aslında.
Ya boş ver, görünmez olacaklar şimdi, gideceğiz, vuramayacağız, edemeyeceğiz derken ya şom ağzıma tüküreyim. Niye dedim ben bunu boş ver diye.
Evet.
Görünmezlik bize yarar abi. Bize vuramazlar. Sende Q var sınırsız.
O da doğru, o da doğru. Şu ananı satayım.
Oy.
Can biçen alıyorum abi, mana bitmesin. Oho. Şimdi yarı çağ olacağız kanka. Seraphine uçuyorum direkt. Tarik bizi bozar. Gözükün lan. Abi yanlış adama vurduk ama olsun. Kanka Q spam atacağım inşallah. Oo <laughs> vuruşum. Hızlının da hızlısı şu an. Dur dur dur, yok oldu bu.
Bu arada ben de Tarik'ten daha çok spam atıyorum
Evet.
sana.
Serapin. Gel bacım buraya. Nereye kanka? Baba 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 baba. <laughs> Tuş kurulacak. <laughs> Oğlum bu ne?
<laughs>
Yani.
Allahsız hecarim oldu ya. Sarar. Örs aldım bir tane de. AD çıktı güzel. Renekton'da inmeli var. Diğerinde Moblet var. Hızı aldım o zaman. Bu ne lan? Tam Renekton tuttum. Hayır uyuşturdu. Şöyle bir ulti attım kafasına. Zoe. Çık lan dışarı. Tamam tamam öldü bu. Renekton. Daha sonra kanka. <laughs> Oğlum çok güçlüyüz lan. Bu arada
Evet.
Ulti basmasına bile gerek yok anasını.
ayakkabısız verdiğin hıza bak.
<laughs>
Hatta hell diyorum ya.
W sınırsız bu arada neredeyse bende.
<laughs> Şu an full koşuyorum.
Sınırsız E basıyorum ben.
Hocam iyileştirme kalkan gücü kritik mutlak sömürü. Mutlağı alıyorum. Lap diye mutlağı vurduk. Örs aldım. İki rastgele. Örs aldım. Abi can alalım buradan. Okeydir.
Neeko saldırı hızı mı kasmış ya?
Zed bana abi Zed bize ulti atarsa direkt runlıyoruz oradan.
Tamam.
Q'ları vuramadan kaçalım direkt.
Tamam.
Koş abi.
Allahu Ekber. Ananı avradını. Direkt runlıyoruz kardeşim. Ayıpsın. Öldü öldü öldü.
Ya da hiç gerek yok.
<laughs> O ne hızlı lan.
<laughs> Ya abi.
Onun ki.
Ne geldi? Oo.
Bir dakika peki şey gelir mi? Yok o dediğim yine gelmedi Kutlu Ateş ya.
İşte sağdaki
Sağlam
Ölümsüzlük hayırlı olsun.
o soldaki soldaki üstte soldaki.
sağlığı aldım. Kanka örs aldım.
Hayır oğlum, bu daha iyi olur.
Kudret geldi. Hemen çaktım bunu da. Su hazır mıyız?
Hazırız kaptan, go.
Soraka'ya uçuyorum.
Götür bizi götür gittiğin yere. Göttüğün yere diyecek.
<laughs> Hazırsak. Lan oğlum Soraka'ya uçayım şöyle bir şuradan. Kanka ölmediğimiz sürece her türlü keseriz bu arada. Fırfırız ya. Yusuf'un stun artı benim fırfır.
Oha vuruyor lan bu lavuk. Nereye vuruyorsun lan kardeş? Öl lan artık.
Lan öldüm.
Ölmüyor lan.
Abi.
Uf.
Aa, <chuckles> korkuttu.
Kanka eminim ölmeyecek sandım. Bu arada Yusuf paraya bak. 8700 oldu. 2K para aldık.
Çok iyi.
Kles. Kles real misin? Fake kardeşim.
Ateş bas. Çıkmadı be.
Kanka ben bakıyorum şöyle.
Neyse şunları.
Örs alacağım yine. Abi zırt deşmedir.
Okey.
Okey. AD. Rastgele. Kritik. Kritiği ne yapacağız lan? Kritiği fullesek ne olur? Yetenek hızı ihtiyacımız çok varmış gibi aldım ama.
Şu an sana E'siz 1000 şey veriyorum. Hareket hızı oluyor direkt. 500 ben veriyorum abi.
Oha.
Hadi lan Riven'lar elensin de Malphite'larla vs atalım.
Harbi ya. Şunlarla kaç para kasabileceğiz merak ediyorum çünkü.
Bu map küçük bu arada. Alabilirler.
Ben inanıyorum ya. Soraka'yı bir keserlerse bitti. Malphite ne yapıyor lan? Oha.
Soraka öldü zaten.
Tamam.
<chuckles>
Riven döverler ya. Oğlum Ornn'un cana bakar mısın? Sabaha kadar dövüşürüz bununla biz. 770 AD'si var lavuğun. <laughs> 23K, 24K canı var.
<chuckles>
Soraka'yı bir daha kesin arkadaşlar. Let's go.
Kefaret sıkıntı.
Soraka'yı 2 saniyede çıkarttık Allah'tan da kö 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 kö. Baksana Malphite.
Soraka'ya vurabilmeleri lazım.
Oha! Kanka ölüm döngüsü mü var bu Soraka'da? Evet. Ne biçim vuruyor? Adam biçti ya lan.
Aha kara delik kurtarabilir.
Mümkün değil kanka.
Yok.
Biçti gitti yani. Siktir git o evet. <laughs>
Tamam Viziko'yu sat abi artık.
Ne alayım onun yerine? Üçlü mü?
Hı hı.
Okey, üçlüyü alıyorum bunun yerine. Üçlüyü koyduk. Abicim iksirleri aldım. Örsü koydum. İki rastgele bir örs daha koyduk. Baksana benim Q'nun sınırsızlığa bak ya. Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Haydi bismillah. Şu görünmezlik olmasa direkt sonraki lap diye vuracağım da. Kaç saniye görünmez? Biraz bekleyeyim.
Koş.
Şimdi olur.
Şimdi.
Wow, kardeşim sakin olun.
A tek yedim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Soraka. Hayır ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Stun atmayın be.
Eee, Ente.
Çok stun atıyorlar kanka ya. Soraka bizi pazara götürdü. Ez diyor.
Güzeldi.
Ez diyor. Lavuklara bak. Aynen.
<chuckles>
Oğlum o LB görünmezliği çok işi bozuyor diye. Güzeldi. Bir hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Soraka'nın ölüm döngüsü kaç vurdu lan öyle? Sana nasıl tek attı anlayamadım. Şuna baksana, Soraka benden fazla vurmuş.
Riven çok zor ya. <chuckles>
Böyle bir şey var mı abi? 75K vuran Soraka mı olur? Gayet iyi maçtı bu arada arkadaşlar. Biz gerçekten çok keyif aldık. Hani uça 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 şov yaptık. Tabii yanına Soraka alırsan win alırsın bu da. Ya kardeşim yapacak bir şey yok buna. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.